Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili dostlar, bayram namazıyla ilgili olarak Hanefi mezhebine göre bahsetmek istiyorum. Malum bayram namazı Hanefi mezhebine göre vaciptir ve camide halka açık aynı cuma namazı gibi kılınması gereken yerde kılmak gerekiyor. Dolayısıyla malum bu hastalıklardan dolayı camiler kapalı olduğu için bayram namazı Hanefi mezhebine göre onu kılmak artık vücubiyetten aynı cuma günü düşüyor artık boynumuzdan. Yani kılmak zorunda değildirler evde oldukları için. Ancak Hanefi mezhebine göre kılamıyorlar ama Şafii mezhebine göre kişi tek başına da kılabildiği için bayram namazını tek başına evlerinde bile kılabildikleri için Şafii'ye göre Hanefi olan kardeşimiz içi rahat olsun, gönül rahatlığıyla eğer başka bir mezhepte farklı bir yolu varsa ona göre de hareket edebilir. Ne yapar? Evde tek başına veya ailesiyle fark etmez gene cemaat yaparak bayram namazını kılmak isterlerse kılabilirler. Bir şey olmaz. Çünkü İslam dini zengin bir dindir, rahmet ayıdır, rahmet dinidir. Herhangi bir görüş farklı bir mezhepte yolu varsa insan gönül rahatlığıyla hareket edebilir. Artık takdir sizindir. İstiyorsan bayram namazını kılarsınız. İstiyorsanız da o vakitte kalkarsınız. İki rekat veya dört rekat kuşluk namazını kılarsınız. Bayram namazı niyetiyle, hani niyetiyle derken onu kılamadığımız için belki Allahu sevabı bize yazar düşüncesiyle yani. Evet. Ya kuşluk namazı ya da bayram namazı niyetine. Bayram namazı kılmak istiyorsanız, bayram namazını kılmak istiyorsanız malum iki rekattan ibarettir. Her bir rekata üç tane zevaid dediğimiz üç tane ekstradan tekbir getiriliyor. Zevaid dediğimiz tekbirler, onları da getirmek vaciptir. Her rekata üçer üçer. Evet. Niyeti niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramın namazını kılmaya veya niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya niyet, niyet Allahu Ekber diye niyetimizi getirdikten sonra birinci rekatı malum Subhaneke duasını okuduktan sonra önce Subhaneke duasını okuyoruz. Subhaneke duasından sonra üç tane tekbir arıyoruz. Allahu Ekber, ellerimizi kulak memesine hizasına kadar, omuzlara kadar kaldırıp yanlarımıza salıveriyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Üç tekbir aldıktan sonra üçüncü tekbirden sonra ellerimizi bağlayıp Eûzü, Besmele, Fatiha bir süre okuyup rükû, secde derken ikinci rekata kalkıyoruz. İkinci rekata kalktıktan sonra bu sefer Fatiha'mızı, Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra üç tane zevaid tekbir alıyoruz. Üç tekbir gene. Ellerimizi kaldırıp yanlarımıza salıveriyoruz. Üç tekbir getirdikten sonra Dördüncü tekbirimizi alıp rüküye gidiyoruz. Rükû, secde ve o şekilde ta- teşehhüd tamamlamış oluyoruz. Hutbe sünnettir. Sünnet olduğu için sadece namazda kılabilirsiniz. Allahu Teala şimdiden kabul eylesin. Ramazan bayramınız da şimdiden mübarek olsun inşallah. Rabbim sağlık, sıhhat içinde sevdiklerinizle beraber nice bayramlara, nice Ramazanlara kavuştursun inşallah. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Hakkınızı helal edin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Anlaşılma bir konu varsa ilim erbabından, ilim ehlinden bizlerden gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Ömrümüz, dünyamız Ramazan, ahiretimiz bayram olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.